Cuma selası veriliyor. Hayırlı bayram.
Hayırlı bayramlar.
Şu anda cuma selası veriliyor.
Hayırlı kurban bayramları diliyoruz. Hazırlandık. Sarem hazırlandı, görüyorsunuz. Yusuf'um da hazır. Nereye gidiyoruz?
Bayramlaşmaya.
Bayramlaşmaya. Esra'nın annesine Allah izin verirse gideceğiz.
Oradan da Zafer Bey'e uğrarız.
Kapıya çıktık. Ha, abime gideceğim. Elini alayım.
Elif'e uğrayacağız.
Yakında yok zaten başka büyüklerim.
Aynen.
Hep uzakta olunca gidilmiyor.
Tamam da bilmiyoruz şu an.
Cümleden Müslüman alemin bayramını kutluyorum.
Arabaya bineceğiz şimdi, taksiye. Evet, şimdi markete uğradık. Merkezde indik. Annemlere doğru geçiyoruz. Yusuf Bey'in sesi çıkmaz. Niye? Gezmeye çıktı. Bir de taksiye de bindik oradan tabii.
<laughs>
Taksici demez mi? Ben şok. Sizin bakiyeniz var mıydı?
Karıştırdı herhalde ya.
Biz kaç aydan beri taksiye binmiyoruz yani. Oradan binmiyoruz. Paşabahçe'den biniyoruz. Hatta anneme giderken bile taksi bulamadım. Adam hatları karıştırdı herhalde.
Olabilir, olabilir. Oradaki de yabancı değil biliyorsun.
Evet.
Yaşlı.
Hayriye ablaya söyleyeyim. Hayriye abla, babam bana ne dedi?
<laughs> Yaşlı adam olabilir ya.
Bir de bir kere aradım, bir daha aradım, o zaman açtılar.
Aa, buralar ne kadar değişmiş. Şu taraflar.
Böyleydi zaten anne.
Allah Allah.
Taksiyle geçiyoruz ya, belki o yüzden görmemişsindir sen. Buraya gelirken de hep tek taksiyle geliyoruz.
Çünkü iki tane yokuş.
Kurban kokuları geliyor. Burada bir şey kesiyorlar herhalde. Koku geldi.
Evet, dana var. Dana var.
Bu da hayvanat bahçesine gelmişiz diyor. O da çocuk. Hani araba hızlı geliyor.
Ay yavrum. Geçsin arabalar. Yollar zaten.
Dar.
Buradan gidiliyor mu?
Hayır hayır, oradan nereye gideceksin?
Gidilmiyor mu oradan?
Hayır canım, yolu uzatıyorsun.
Asmalı asmalı yolu görünce hoşuma gitti. Oradan gideyim dedim. Yine araba geliyor, ters ters dönüyor. Hadi bakalım.
Baba kız gidiyorlar.
Baba kız, onlar babası oldu mu bize Sare hiç dokunmaz.
Aynen. Baba kız gidiyorlar.
Abim de zaten Esra'nın annesinin pitişinde oturuyor.
Hı hı.
Hepsini aradan çıkaralım da bak.
Buradan biraz hızlı geçsek. Çünkü arabalar.
Geçeceğim inşallah. Peş peşe geliyor.
İstersen ben alayım.
Niye geçmiyor?
Arabalar her yerde araba ya anne.
Geçiyor mu?
Orada da kurban kesiyorlar çünkü.
Babam mı başka bir şey mi var?
Hani başka ne olacak? Kurban kesiyorlar da.
Cenaze
Yok be, kokudan anlaşılıyor.
Hmm.
Hı hı. Kesiyorlar.
Evet bak.
İzleyiciler var yani. Allah kabul etsin kesenlere.
Ay, şişt, baksana.
Annemin altını düştü.
<laughs> Dandik. Olsun, onu sağlam takamadım. Koy cebine kızım. Yine süs aksesuar işte.
<laughs> Aynen öyle. Bayramdan dolayı herkes yerde bir araba var.
Burada gezane kapanmış.
Aynen, burası kapandı ya. Anne, taksi geliyor. İş yapmadı demek ki. Bir kere açıldı, bir daha kapandı. Bir kere açıldı, bir daha kapandı.
Biliyorum, biliyorum. O yüzden diyorum ya.
Hatırladım.
Şaşırtıyor beni. Kapanmasa daha çok şaşıracağım.
Aynen.
Biraz aşağıya mı çekti? Şaşırdım mı? Yok. Bak herhalde.
Yo. O bizi bekliyor şu anda.
Evet, süslü kapıya geldik.
Evet.
Süslü kapıya geldik.
Yusuf'u indirin. Babası.
Kucağıma alacağım onu.
Tamam.
Çok güzel yapıyor kızlar.
Kızlar köyde şu anda.
Ama çok güzel yapmışlar.
Köye gittiler.
Annesi de mi köyde?
Onlar zaten köyde amcamlar.
Ha, kimse yok.
Tabii tabii. Hadi in Sare sen.
Hadi in siz. Bakalım oraya. Teşekkür ederim bir tane.
Sare, yavru kediye bakar mısın?
Bak Mimi.
Ay, tek gözü şey. Anne, burada yavru kedi var ha, dikkat et.
Çok tatlı.
Bu duvarı da yapmışlar bak, şeydi ya, Tevfik Hoca yapmış duvarı.
Oy, çok küçük, çok tatlı.
Yapar ya.
Ay, her şeyin küçüğü ya. Derler ya. Sare gördün mü? Başka yok değil mi?
Vardır o. Geçen gün doğdular onlar.
Gözleri renkli mavi. Gel.
Geçen gün doğdular biliyor musun? Ben o gün annemler hep geldi, temizliğe geldiğim gün orada
Gitmek lazım. Akşamları
bahçede takılmak daha iyi. Ama şey, babam bahçede. Yusuf.
Gireceğim mi? Gireceğim.
Yusuf girer.
Bir yerlere şey yapmayayım.
Yok yok.
Ay balonlar balonlar.
Anne, sen onu gözetle.
Hepsi babası var ya. Zaten o araştırmaya girer.
Bayramlaşmaya geldik efendim.
Ay çok güzel.
Sevim Hanım cevizleri götürürken Yusuf var ya öyle bir şeye gidiyor ki.
Gel.
Babam Cuma'ya gidecek. Biz de yengeme geçeriz. Oradan da dayıya geçeriz.
Hadi bay bay. Biz şimdi. Bak anne, bu duvarı yapmışlar. Sana demiştim ya.
Evet.
Güzel olmuş. Hadi bakalım bizim ekip.
Tacını niye takmadın?
Evet. Ben tek buraya koydum hepsini. Boş ver, şimdi gidiyoruz. Opa.
Bu mu annesi onları?
Bilmiyorum ki.
Hep bir tane görüyoruz.
Belki de diğerleri öldü, bilemezsin ki. Çiçekler, kızlar göyde ya. Çiçekler solmuş.
Baban sular.
Hı hı. Elektrik direğine bile.
Elif şeye gitmiş, kaynanasının orada geliyor.
Ha tamam.
Abim evde ama.
İyi tamam, Aytu geliyor Sare. Bir Hayri yengeme bakalım. Geç annem. Babamlar şurada, arkada abiler var, servisçiler.
E burası?
Orayı da demek ki yapıyorlar yavaş yavaş. Tevfik enişten işte.
Aa,
Duvar da onlara ait ya.
Bayağı yer var o zaman.
Tabii tabii.
Gel öyle Sare.
Bakalım evdelerse.
Hadi gel.
Sandalyeler şeyse yoktur.
Onlar olsa kapı açık kalır.
Aynen.
Bak
Ha, geldi geldi.
Evdeymiş. Evet. Yengemi bulamadık. Sadece amcamı gördük. Bayramlaştık. Şimdi Elif'lere gidiyoruz.
Anne, turuncu kardeşim
Evet. Aynen. Burası doğal klima. Aa, Elif'lerin kedisi dışarı kaçmış. Anne. Elif'lerin kedisi dışarı kaçmış. Ama hepsi kısırlaştırdı tabii.
Menajerlik değil de normali.
Evet, görünüyorsunuz.
Şeymiş kafa topu mu?
Yunus gözükmüyor.
He he. Yok yok, kafa topu değil.
Annem gözüküyor.
Bildiğin şey ya, futbol. FIFA PES tarzı.
Kahve
Ama
Allah, o evde mi
içiyoruz.
telefonda.
oynuyor?
Yok, telefonda.
Ha.
Bir de şey var, Clash Royale var, ona çok tutuluyor.
Ben bu ara oyun oynamayı sevmiyorum abi. Sıkıldım. Bütün oyunlarım, benim mesela bir oyunum vardı.
Sen ağır oyunlar oynuyorsun.
Satsam, yani satsam 3-4 milyar ederdi de ben uğraşamadım. Bir ara sinirlendim.
Arthur'un tişörtü
LOL
Hepsini sildim.
nerede?
mü?
Lekeli çıkardı.
LOL mü?
LoL'de 4 bin liralık 5 bin liralık bir hesabım vardı.
Oo.
Attım onu, sildim. Ha, uğraşamam onunla.
Çak.
Satacaksın, kime satacağım? Bekle bekle.
Yok, satılırdı. İnternetten gider de.
PUBG'de güzel bir hesabım vardı. Onu da sildim.
Emre, fala bakabiliyor musun sen öyle?
Attım.
Gerçekten bakabiliyorum abi.
Çok sallıyorsun galiba. Değil mi?
Sana bunun şahitlerini getiririm, utanırsın.
Senin Mehmet dede de sallıyordu değil mi?
Yok öyle değil de.
Sallıyordu o da yani. Bildiğinden değil ya.
Sallama olayını mı diyorsun? Evet canım, sallıyorum. Bir şey gördüğümden değil canım.
Herhalde canım yani. Yani.
Ama yemin ederim her baktım diyor ki tuttu diyor, bir daha geleceğim diyor.
<laughs>
Vallahi bize. İyi destekli atıyorum çünkü.
Ne?
<laughs> Fal makarası yapıyoruz, kahve içiyoruz ya.
He.
Fal makarası yapıyormuş. Sallıyorum diyor, inanıyorlar diyor. Tutuyor diyor bir de diyor.
Çünkü insanlar bir şeye inanmak istiyor, ne yapsın?
Evet.
İnsanlar bir şey tutunmak istiyor.
Hayat böyle bir şey.
Oo.
Elif dayımı kapattın.
Sen söylesin tutun. Yapacak bir şey yok.
Olsun, bir şey olmaz, gözüküyor.
Ne yapacaksın dayı, evlat işte atacağım mı diyormuş.
Gözüküyor.
<laughs>
Burası benim evim.
Hoppa.
Hoppa. <laughs>
He.
Dün ne bulamadım biliyor musun? Kadayıf bulamadım. Kuru kadayıf.
Ben de çanta bulamadım. <laughs>
<laughs> Ne çantası?
Bir tane çanta kafama göre pazara baktım. Yani zevkime göre bulamadım.
He.
Ne bulamadın?
Çanta.
Kol çantası.
Dayı o gül suyu bozuk mu acaba?
He, şöyle bir çevirdim.
Ne?
Gül suyu.
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Bak
Kolonyayla karıştı.
Isparta'dan aldık biz onu. <laughs> Neredeydi?
Isparta'dan
<laughs>
Isparta değil miydi lan?
getirdik değil mi? Ha.
<laughs> Isparta dedim, doğru söyledim.
O devlet malı.
Ha. Ney malı?
Devletin yaptığı şey. Devletin yaptığı.
Ha, ben de devlet malı değil mi?
Hayır, o yok.
Zimalı mı diyecektim.
Bertu!
Devletin yapmış olduğu gül suyu.
Bertu!
Onların markette satılan
Bak
Bunu yapma, bunu
şey yani.
az anneciğim.
yapma.
Devletin markette satılan.
Bak, bak, bak.
He.
Böyle yapıyorsun.
O bizim odada.
Öyle
Ya gül suyu güzel bir yer Isparta'da, Antalya'da falan güzel yer satılıyor ama çok pahalı.
Isparta'da bak şu anda Isparta'da şu anda gül toplanıyor.
Özel sen gidip kapıyı duymuş var ya, Fatih falan var şimdi, sen çık kapılarına basma.
Evet.
Ve şu anda tam zamanı yani.
Hemen sesleri çık gel.
Evet.
Hangi aileydiniz?
Onlar şeker yapılıyor, bal yapılıyor, efendime söyleyeyim, lokum yapılıyor, gül lokumu yapılıyor, koku yapılıyor.
Heh. Bu gül suyu var ya,
Ay yedim gül lokumunu.
Ama
bir damla falan var içinde.
Süper.
Gül suyu çok pahalı.
Doğru.
Şu kadar şişesini alamazsın.
He. Gül suyu kolonyası falandır belki de o.
Heh, anın şey onun içinde bir damla.
bazı yerlerde de gül suyu palavrası yapıyorlar.
Sen, ha, bu ben sanki sahtesi gibi geldi de bana.
Sahte, sahte oluyor. Bu sahte olamaz çünkü bu devlet satıyor.
Ha.
Baba devlet de satsa.
Devleti ya hayır öyle deme. Devletin marketlerine satılıyor bu.
Boş ver, şimdi onu karıştırma, bir şeyden sonra konuşuruz sonra.
<laughs> Deseydin ya.
Yok, video çıkmıyor. <laughs>
<laughs> Ne oldu yani?
Bir an elimi kafasında şey çarptı.
Ondan sonra hemen alsınlar seni içeri.
Devlet yapıyorsa kesin doğrudur ya.
<laughs>
Etme.
Yani hangi market olursa olsun illaki karıştırıyor üçkağıtçılık bir şey olmaz.
Bir gül lokumu yemişim
Bak devlet yapar verir, o içine koyar bir şey,
Ha,
Antalya'dan geldi
anladın mı?
markettekiler koyar yani.
Emine'ye.
Şimdi bakın ben buna şahitlik yaptım. Mesela bir market mesela yok şimdi diyelim giyim mağazaları girdiğiniz zaman dikkat edin bakın girdiğiniz zaman kendi reyonundaki malların dışında başka markalar vardır. Renault değişiktir böyle.
Tabii canım.
Yani herkes aynı hikaye yapıyor. Yani kendi markası değildir. Buna diyorsun ya diyor falan bak isim vermiyorum reklam olmasın diye. O benim markam değil diyor. O falan markası, bu falan markası. Yani bu arada ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Hesaplar uyuşmuyor. Yani aldığın mal 5 liraysa oluyor 100 lira.
Hayırlısıyla yan komşuya saldırıyor olabilirler <laughs> diyormuş.
Kavga mı var?
Yok bu tırırt tırırt diye bir ses duydum.
Ha. Bir şey teneke sürüklüyordur birisi ya.
Motor çok var ya.
Motor sesidir o.
Ha.
Biz camı niye kapatıyoruz yani? Bize esiyor.
Çok esiyor diye.
Tül esiyor ya oradan.
Sizin de aşırı soğuk oluyor
Çocuğum.
Sizin kedi şeyini tripod olarak
burası değil mi?
Çocuğum.
kullanıyoruz şu anda. Yukarı.
Uyuyor ne güzel orada. Babası uyandırmayın dedi. Ne kadar güzel.
O uyandı mı yaramazlık mı yapıyor?
Yok.
Yo en masumu ya.
Ha.
He.
O anne değil mi Elif?
Ha? Şöyle vurur gibi yap hemen kendini yere
Yok kız, oğlan.
Aa.
atıyor.
Oğlan. O kız, anne ortalarda yok şu anda.
Ama o daha büyük.
Sen o kediye vurur gibi yapıyor musun dayı?
Erkek kediler daha iri oluyor.
Bu biraz daha şey.
O kediye vurur gibi yapmıyorsun değil mi öyle? He.
Yok canım olur mu öyle şey?
Günah ya, o yüzden dedim.
Hayır yok. Allah'tan korkarım ya.
Odadan kovuyor. <laughs> Hayır, falan yapıyor kedileri.
Yok ben kovdum gidiyorlar. Çek diyorum pat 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 gidiyorlar.
Yok canım, Allah kedinin yüzsüzlüğüne denk getirmesin.
Ha?
Yo yo, su atmadan gitmez.
Bakayım mı?
Kediler öyle.
Biz şimdi yemek işinde olduğumuz için biz çok yani
Kediler sadece ne
Ha biliyorsun olayı ha.
ben bilmez miyim canım?
derler? Kula minnet eylemezler. <laughs>
Yemek işinde derken
Ya bazen bir dadanır, bir dadanır var ya, kovamazsın da. Sağda kovar, su atmadan gitmez.
bak biz şeyde
Ama kedilerin manevi gücü çok var. Ben o yüzden çok şey yapmak istemiyorum.
sarayda
Yo yo, kediler evet.
Aha, manevi gücü var.
Bir tane var siyah beyaz geliyor mutfağımın camına. Hiç miyavlamıyor kokuya. Hemen Esra'ya diyorum çatıya hemen at.
Göz gözü geliyor gidiyor.
Anne hiç ses çıkmadı ya. Dün akşam da attık.
Ha?
Hiç ses çıkmadı.
Annem hiç. O kadar asil bir kedi ki.
Onları Allah gönderiyor.
Bir tane.
Hatta geçen sene asiliyet ödülü almış o kedi mahallede.
Rızkından faydalandırıyor.
Yarışma yapmışlar.
Ne olmuş?
Harmantepe'de.
Nerede?
Harmantepe'de bilmiyor musun?
Elif de gerçekten.
Yoo.
Şaka yapıyorsun.
Ne olmuş?
Yarışma yapmışlar.
Asiliyet ödülü verdiler ya kedilere.
Bizimkiler gelirseydik ya.
Bir tane sarı kedi vardı, masaya çıkıyordu biliyor musun?
Dalga geçiyor.
Ona da şey ödülü verdiler.
Sarılara sarma.
Sempatik ödülü.
Arsızlık. <laughs>
Arsızlık ödülü verdiler ona.
Sarı kedi sarmanlar manyak oluyor.
Ha, ne yaptı bir de biliyor musun? Bizim banyo camından, annemin tuvalet camından gir.
Atladı.
Bizim camlar üstten açık olunca üstten üstten giriyor bu.
Bizim kuşu yakalamaya çalış.
Sıkışıyorlar bazen.
eyvah
Tabii.
Ondan sonra ben onu gördüm, farenin üstünden zıpladı.
kuş kebap.
Kaçtı.
Kaçtı.
O sarıydı, çok arsızdı gerçekten.
Sarılar şey, siyah beyazlar, smokinler biraz daha şey oluyor.
E vardır evet, çocukken de.
İki kere yaptı. İki kere.
Onur, Emineler bulmuş bir tane gıpgri, koyu gri.
Ne yapacağım, buraya mı getireceğim? <laughs>
Yok.
Çok fazla var. Az olsa getirirdim.
Ne o?
<laughs> Kedi.
Sen çocukken kedi seviyor muydun?
Seviyordu. O hep severdi.
Sever mi? Yok o kadar Selahattin çok düşkündü kediye.
O Harmantepe'de en son hatırladığım
Severdi.
Kediye düşkündüm ama evde bakma cesaretim yoktu.
Ha.
Bir kere de bir işin içine girince.
Kediyi Selahattin çok severdi. Evet evet.
Bir şey içine girince.
bu da seviyordu, bu da seviyordu.
Çocuklar hep sever hayvanları.
Evet, küçükken de seviyorlardı.
Sokakta gördüğüm kedilere bile suratına bakıyorum. Hepsi başka başka. Hepsi farklı karakter. Hepsi değişik değişik.
Yakında sana cevap vermeye başlarlarsa Elif benim yanıma uğrayacaksın.
Evet.
Seni bir yere daha götüreceğiz kızım.
<laughs> Tamam. Veriyorlar cevap.
<laughs> Veriyorlar tamam.
Şu kız bizle kavga ediyor.
Vallahi.
Verirler.
Ananı falan diyor bazen. <laughs>
<laughs>
Hatırlıyor musun orada benim bir kedim vardı. Kapıya pat pat vuruyordu, alıyordum içeriye.
Bunlar bizim odanın kapısını kapalı oluyor sabah ya. Kapıya asker gibi biri oraya biri oraya kapıyı tırmalaya tırmalaya üçü birden üst üste çıkıp kapıyı açıyorlar. Ne bu kapı kapalı lan der gibi.
Ha.
Oturtturdum bir gün. Koltuğa oturdu o. E dedim nasılsın, iyi misin? Bildiğim bir büyükle muhabbet eder gibi ettim.
Bir dakika, şu...
Bence var ya bizi anlıyorlar. Sırf vergi vermemek için konuşmuyorlar.
Anlıyorlar.
O da olabilir. Bizi net anlıyor.
Ben o kediden korkmuştum, böyle ürktüm. Kesin beni dedim anladı ya. Hadi kızım dedim. Çıkalım dışarıya dedim. Geldi benimle çıktı.
Çıkıyor.
Bak bu oğlan cam açık mesela. Camdan çıkıyor, kapıdan geliyor. Kapı cam açık ya, kapıdan camdan yere girsene. Hala kapının önünde kapıda miyavlıyor kapıyı açın diye. Kapıyı açıyoruz, bir daha camdan çıkıyor, bir daha kapıya geliyor. Kapı manyaklığı var bunda.
Sen benim önüme mi çıkmıştın?
Kapının önüne gelip miyavlıyor.
<laughs> Ha? <laughs> Ne haber?
<laughs> Güzel olmuş, ellerine sağlık kahve.
Babam kendi evinde olsa ev sokup bakmazdı.
Yok hayatta bak.
Bakmaz.
Şu yastığı biraz çevirsene.
Dayıma şey hediye götüreceğim. Kedi götüreceğim hediye.
Al bir tanesini götür.
<laughs>
Ha, yok sana hediye getireceğim.
Yok sana getirecek ev tutarsan.
Kedi mi?
He.
Ne yapacağım ben kediyi ya?
Ev hediyesi.
<laughs>
Hediye
Yoldaşlık yapacak.
Ya ben ev tutacağım.
sünnettir dayı.
Ev tutmayacağım değil. Bu önümüzdeki zaman içinde tutacağım.
Kedi yoldaş be insana. İnsana yoldaş oluyor vallahi.
Hediye insana yoldaş.
Kedi yoldaş olur gerçekten.
Ben istemem ben kediyi. Hiçbir şey istemiyorum. Ben bir tek bulabilirsem eğer papağan alacağım.
Papağan bulurum sana.
Konuşan papağan.
Ana, papağan çatlar senin konuşmandan.
Üsküdar'da
Kavga ederler.
Papağan alacağım bir tane.
Papağanla Facebook'a videoya başlar.
asker arkadaşım var dayı.
<laughs> Papağan kaçırdı.
Üsküdar'da şu an asker arkadaşım.
He.
Birlikte askerlik yaptık.
Oğlum niye değiştin üstünü?
Şahsı o da Üsküdar'da şimdi. Evlendi, boşandı falan. Papağan satıyor.
Bertu.
Hem de konuşan.
Bari düzgün bir şey giyseydin ya.
Vallahi mi?
Vallahi billahi. Mesut Avcılar diye bir çocuk.
Uygun bir şeyse alırım. Papağan alırım.
Yok çok uygun bir şey değil söyleyeyim. Yani 2-3 bin liranın aşağı değil.
Çocuğum. Ne oldu çocuğuma
O kadar olsun canım. Bu normaldir
Bu da
benim?
o.
boylanmış.
Ne oldu çocuğuma benim? Boncuk çocuğum.
Askere yollayacağız bunu.
Ne zaman?
Ha, bak bak bu böyle sövüyor işte.
Hadi hayırlısı bakalım.
Doğduğu günü merdivenlerde Melek'le nefesimiz kesildiydi seni ameliyat aldıklarında.
Ben bunu ameliyata girdiği zaman
Çık üst kata gel o zaman.
Bu kime benziyor
Ankara'daydım ya.
Biliyorum.
ki?
Sen Ankara'da
Babasına benziyor
Ben vardım
beni
ha.
yanında.
aradın.
Onur halam falan babam sana benzetti.
Onur enişte, ha, gerçi o da sonradan şey yaptı.
Ankara'da Ümran'ı gördüm rüyamda.
Bert bakayım o tişörtün yırtık.
Otelde kalıyordu. O Elif biraz kenara çekip bir şey konuşuyoruz kızım ya.
Dünyanın tişörtü var orada, hiç başka bir şey. Kenara niye çekiliyorum ya konuşurken?
Bir şey konuşuyoruz ya.
E konuş.
Sen kenara çekil bakayım. <laughs>
Sen beni aradın Ankara'da. Hatırlıyor musun? Gece mi aradın? Sabah mı aradın?
Bilmiyorum, aramışımdır.
Abi dedim durum kötü, acele gel.
Sen Ankara'da mıydın?
Hı hı.
Ankara'da Selahattin'in yanına gitmiştim. Acemi Birliği asker Ankara'daydı ya.
Ha.
Ona gittim. O gece de rüyamda otelde kalıyorum. Bir gece otelde kalayım. Sabahleyin de Selahattin'in yanına giderim. Orada Selahattin'le orada arası 2 saat falan sürüyor.
Bakayım.
Ankara'nın bilmem ne yerinde.
Nereye bunu giyeceğim?
Bir telefonu açsam bir şey olmaz değil mi?
Bayramda burada eve gideceğim ben. Niye?
Gittim.
Bakın bizim kapalı olup olmadığımızı merak ederlerse.
Ha güzel var orada. Just Do It yazıyor bir tane Nike. Öbür onu giy.
Rüyana girdi, sana bildirdi işte.
Bildirdi işte, bildirdi.
Just do it. Sadece yap demek değil mi?
Hatta rüyamdan sonra sen beni aradın.
Nike kullanıyor o kelimeyi.
Doğrudur.
Ha, just do it sadece.
Rüyadan sonra sen beni aradın.
Önce ona anneler.
Hani harekete geç gibi.
Ha.
Sabah kalktım. Dedim bir kahvaltı alayım, bir şeyler alayım kendime. Tekrar bir saat daha uyurum diye.
Yok giyinmeyi bilmiyor çocuk ya var ya.
Saat erkendi çünkü.
He.
Keko gibi takılıyor ya.
Poğaçacıya girdim. Sıcak sıcak böyle poğaçalar Ankara'da.
Kolayı var, zorbalarız.
Taze taze.
Zorbalıyor.
<laughs>
Poğaçacıda aynalar var böyle.
Bizim gözümüzde hiç yoktu lan öyle şeyler.
50 kuruş ver lan diyor.
Aynalara bakıyorum, aynalar böyle oynamaya başladı. Herhalde bende de biraz şey yaptı yani böyle.
Bizim zamanımızda zorbalama işleri hiç yoktu ha.
Stres yaptı yani.
Vardı be.
Yok, ailede yoktu.
Ailede yok.
Selahattin'in yanına gittim ama söylemedim.
Ailede direkt zorbalamak gibi hani
Selahattin'e bir şey söylemedim.
Anne.
Oğlum gel.
sürekli onun altında olduğumuz için
Anne.
Ne yok ailede?
normalin tadını bilmiyorduk biz.
Kapının arkasındadır.
Ailede ne yok?
Zorbalama.
İnsan hakları yoktu. Zorbalanmaktan normal insan haklarının tadına bakamamıştık.
Hı.
<laughs> Vardı vardı. Net vardı.
Şimdi konu ne? Kaçırdım ben
Bambaşka bir yer işte.
Baba bak.
konuyu.
Onur Bertu'nun ne giydiğine bak.
Babasının mı?
Shrek gibi giyindi. Ha bir de Nike çanta tak.
Şimdiki gençler böyle.
Ne bana ne ya?
Para parayı.
Kaşını da çizdirmiş, değil mi?
Ben ne yapacağım sana?
O hep çizdiriyor ya.
Harcamayacağım mı hiç?
Gençler öyle.
Hadi koy cebine, üst çekmeceye koy.
Şey, iğne olacaklar da parayı topluyorlar.
Çocuğun hediyesini verdin değil mi kız?
Verdim verdim, demin verdim ya.
Ha.
Dedim ya Mehmet dayım verdi diye.
Geçen günü bir iğne oldular.
Senin sağ solun belli olmaz mı?
Verdim ya ben sana Mehmet dayım verdi diye.
Yok lan yok, kamerada söylüyorum.
Şey, bunlar ne iğnesi oldular bunlar?
Ha?
Geçen menenjit iğnesi oldular.
Menenjit.
Şimdi bir iğneleri daha var, onun olacaklar.
Nasıl o? Nasıl bir şey oluyor?
Menenjit aşısı 3 doz olması gerekiyor çocuklar. Bebekken vuruluyor. Bir yaşa kadar.
He.
Herhalde pahalı diye vurdurmadık o zaman. Şimdi de pahalı.
Allah Allah, bizim haberimiz yok.
Sağlık ocağı söylüyor.
Söylemedi demek ki Esra'ya.
Vallahi bu yaşta da vuruluyor. Ben mesela Berto'da şimdi vurdurdum. Daha yeni vurdurdum.
Alo.
Bir tane bizim akrabanın çocuğu geçirdi.
Allah Allah. Aa tabii.
İyidir. Ermiş sen misin?
Ha şey işte.
He, ne yapıyorsun bir tane?
Bilmem su kadar ucuz aldım.
Ne yaptım? Beyin ameliyatı geçirdi. Yüksek ateş. Çıkıyor. Beyni hasar bırakıyor falan filan.
He, evet şampiyon. Aynen
Allah Allah.
İki kere ameliyat geçirdi.
şampiyon. <laughs>
Epilepsi kaldı şimdi işte.
Anne.
Şampiyon mu oldunuz siz?
Hasar kaldı.
Bismillah.
Ya öldürüyor ya hasar bırakıyor. Çok kötü bir hastalık.
Ne takımın adı ne, küçük küçük kasaplar diyarı mı?
O mecbursa niye söylemiyorsun?
Mecbur ama devlet vurmuyor işte.
<laughs>
Paralı. Yurt dışından geliyor.
Kaç para?
Pahalı değil o kadar ya.
Sağ ol bir tane.
3 doz.
Senin de bayramın mübarek olsun. Ne zaman geliyorsun İstanbul'a?
Ama iki çocuk, sizin de iki çocuk. Sare de vurmamıştır muhtemelen.
Yani.
Biz şimdi ilk dozda 6 küsür 7 falan verdik.
He?
İkinci doz 4,5, üçüncü doz bir daha 7 lira.
Ne zaman şey yapırsan, ne zaman gelsen hoş kızım.
7 milyar.
Annen çalışırsan gelebiliyorsun yine.
Yani 3 lira falan, 3.200 falan ilk bir dozu.
7 lira verdik yani ilk
3,5.
Atarlar
Hı hı.
şeyde.
seni otobüse, alırız buradan.
3,5 de.
Evet.
3,5 belki zam mı gelmişti bilmiyorum.
3,5, 9,
<laughs> Olmaz mı?
3, 3.200 mü 3.300 mü öyle bir şeydi.
12. 12 milyar biri, 12 milyar biri.
Tamam. Ne zaman istiyorsan gel bir tane, tamam.
Bayağı da yüksekmiş.
Sara kardeşin de büyüdü artık.
Tabii.
Mecburiyet varsa niye devlet vurmuyor?
Ama şöyle bir şey var senin bu 10 lira 15 lira
Çok tehlikeli bir hastalık.
Evet, birinci sınıf.
o çocuğun hastalığından çok şey değil.
İkiye geçiyoruz işte artık.
Yani o yaşadığı sürece
Değil tabii ki. Tabii.
Şimdi
Evet,
bir 10 milyar
ben bunu
ikiye.
15 milyar bir para değil
işe
Tamam, seni tez
yani.
gittiklerim, bu seferki dozu işe gittiklerimle biriktirdim.
vakitte bekliyorum.
1000 lira eksiğim var şimdi, o 1000 lira tamamlayınca vurduracağım.
Tamam bir tane. Hadi bakalım. Herkese çok selam söyle.
Allah Allah. Benim hiç haberim yok.
Bak ben
Eyvallah.
Esra ile konuşmadın mı bunu?
rahmetli eşim
Söyledi ben Esra'ya.
Bay bay.
İlk olduklarında dedim ben menenjit aşısı vurduracağım dedim.
benim
Kimse vurdurmak istemiyor. Kimisi de en şeyde başladı bu muhabbet. Bir ay önce falan Kocaeli'de 8 yaşında bir kız çocuğu. Menenjit teşhisiyle hastaneye götürüldü, öldü.
Aa.
Kocaeli'nde. O sınıfta da menenjit bulaşıcı çünkü. O sınıfta görülmüş.
Öyle mi?
Aha, bulaşıcı. O sınıfta görülmüş.
Ben bulaşıcı değil biliyordum onu.
Bulaşıcı.
bulaşıcıymış.
O sınıfta falan görülmüş. Ondan sonra bu çıktı ortaya, tamam mı? Instagram'da orada burada her yerde menenjitle ilgili konular çıktı. Doktor açıklama falan yaptı.
Ha.
Ben de araştırdım. Doktoru kesinlikle vurulması lazım dedi. Çünkü ülkemizde şey var. Hani göçmenler var. Yurt şeyden gelenler var. Çok fazla yayılmaya, aşı yapmaya başladı.
Allah.
Yani tehlikeli bu vaziyette yani.
3 doz vurduruyorsun.
İşte yakın dozda bir akrabanın çocuğu işte oldu. Şimdi çocuk epilepsi krizi geçiriyor. Hasar kaldı.
Kimin akrabası?
Bu Zülfü yengenin torunu.
Şey işte değil mi? Epilepsi bırakıyor ya o hastalık işte. Havale, menenjit şey epilepsi
Yani yüksek
Ama
bırakıyor.
ateşle beyin hasarı oldu.
biz hiç vurdurmadık ikisine de.
Beyne iltihap vurdu.
Vuruldu onlara bu arada.
He?
İkisine de vuruldu.
Parayla vuruluyormuş.
Evet biliyorum ben de.
Bir de şey ama belki parayla şeydir senin vurdurduğun.
Yusuf'un yok şu an
Rotavirüstür. O da paralı.
Hayır.
Ben rotavirüsü vurdurmuştum. Menenjiti vurdurmamıştım. Çok
Sare'de vurdurdum hatırlıyor musun? Yusuf'ta hatırlamıyorum.
Esra vurdurmadık dedi çünkü.
Ne Esra'nın dediği doğrudur. Çünkü biliyorsun o dönem ilk bir sürü aşı yapıyorsun. Kulak testi vesaire. Esra ne diyorsa odur.
Normalde bir yaşa kadar 3 doz vuruluyor. Sonra okula gittiğinde bir doz da hatırlatma dozu vuruluyor. O şimdi ben bebekken vurdurmadığım için 3 doz şu anda yeter hayat boyu. Hani yeter dedi, belki askere falan giderken bir doz daha vurulurlar dedi. Çünkü kötü bir hastalık.
Onu bir araştıralım, çocuklar önemli.
Ya ne demek?
Ya şey
Sen ister misin çocuğunun sakat kalmasını?
Ay tövbe, hiç kimse istemez.
hani öyle şey gibi de değil bu.
Ya.
Hani pat diye çıkan bir aşı değil, yıllardır olan bir aşı. Üzerine çalışılan bir aşı. Hani böyle korona aşısı gibi pat diye çıkmadı.
Yani
Normal yıllardır olan bir aşı.
ne bileyim ben, sağlık ocaklarının vurduğu yeterli sanıyorum hep.
Eksik var işte onlarda da hep. Menenjit eksik mesela paralı. Rotavirüs eksik. O da paralı.
Esra telefon mu çalıyor?
Hmm.
Kim arıyor?
Boş.
Almina.
Ay açayım.
Ben seni arıyorum.
Ha, açayım.
Kim o? Tuvalette bile kaldı.
<laughs>
Senin Elif haberin var mı?
Sabah Bertu neyi hatırladı?
Ben tuvalet...
Aa, Elif yoktu ki o anda.
Onur dün pizza yaptı. İçinde mantar da vardı ama mantarı biz konserve aldık.
He.
Bertu dedi ki mantarı şey nasıl yiyeceğiz dedi. Zehirlenmez miyiz dedi. Onur dedi ki niye zehirlenelim dedi. Hani halam bir kere zehirlenmişti ya diyor.
Ya ya.
Halam zehirlenmedi dedi. Halam tribe girdi, kendi kendine kusturdu. <laughs> Zehirlenmedi aslında.
Akşam yedik. Mantarlı yedik.
Senin tuvalette kaldım demin de. Sen yoktun.
Ha. Allah Allah.
Ay bir ateş bastı.
Annem kilitlemiş orayı da kilitlenmemesi gerekiyormuş.
Ay, açamıyorum, açamıyorum.
Yok, kilitleniyor, kilitleniyor da.
Kilitleniyor da
Sen kilit yetiyor. O 10 tane kilitlemene gerek yok.
10 tane değil, bir tane kilitledim zaten.
Bir kere çevriliyor zaten.
Bir tane kilitledim tamam zaten.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar cümleden hepinize.
Senin evinde telefon çekme gibi problem olabilir mi?
Görüşmek üzere.